Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, şimdi ilk karakterimizi seçiyoruz savaş topunda. Bu harita, bakalım kim seçsek. Evet arkadaşlar. Bu kanalda ilk videom. İlk olarak kimi seçsek? Karar veremedim. Bir dahaki videolarda siz kimle oynamamı istiyorsanız yazın. Ben şimdi Yıldız yüzü Yıldız yüzü bunu seçeceğim arkadaşlar. Evet. İlk maçımıza giriyoruz. Kupamı gördünüz. Ses biraz sıkıntılı gelebilir. Evet. Şunun sesini biraz kısayım. Karşı takım zorluymuş. Atamadım ya. Vuruşum da olmadı arkadaşlar, atamadık. Bu kanalda da evet, kuzenlerimle çektiğim bir kanalımız daha var benim. O kanalın ismi de Kuzenler. Ona da abone olursanız lütfen beğenirim. Evet. Top aldık da ne yapacağız ki? Evet arkadaşlar, ilk maçtan mağlup olacağız gibime geliyor sanki. İnşallah düşündüğüm gibi olmaz. Arkadaşlar, siz hangi karakterle oynamayı daha çok seviyorsunuz yazın. Beni en çok zorlayan maçlarda Clancy. Ve yenildik. Mutsuz son. Ve kupa kasmamız lazım. Kupa kupa, kupa kasacağız. Levler ve Lowry ile giriyoruz şimdi. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar yorumlara şimdi oynamayı bilmiyorsun falan yazmayın. Yorumlar belki kapalı olabilir, bilmiyorum tam. Helal Berat. Bu kanala kuzenlerimle de video gelebilir. Buradaki arkadaşımıza attık. Attım be. Helal. Evet. Kazandık. Şimdi tekrar giriyoruz arkadaşlar. İlk adamlara yaklaştırmıyor ya. Atacak şimdi ya. Oo, benim kuzen. Benim kuzen de mi bilmiyor nerede olduklarını. Evet. Biraz sesim kötü gelebilir, hastayım. Evet arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo. Müthiş bir gol. Evet arkadaşlar. Kodumu da gösteriyorum buradan. A, A büyük Asaf elli sekiz elli sekiz. Buradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bugünün son maçına giriyoruz arkadaşlar. Haydi. Bismillah. Her gün bir iki video atmaya çalışacağım. Her gün bir iki video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Öl. Ha. Aga be, öyle bitirseydi. Max karşılayamaz. Max karşılayamaz dedim. Normalde herkesin arkadaşlık isteğini kabul etmiyorum ama bakacağım like'a göre. Kaç like varsa ona göre inanacağım siz videolarımı izleyen olduklarına. Arkadaşlık isteğinde bakacağım.
Fenerbahçeliler videoya like atsın, Galatasaraylılar yorum yapsın. Fenerbahçeliler de yapsın. En iyisi ben bunu bir çıkarayım. Like düşebilir, yorum, like. Hangi takımlı olduğumu ikinci video hangi takımlı olduğumu ikinci videoda söyleyebilirim belki. Hatırlarsam söylerim arkadaşlar. Hadi on beş saniye dayanalım. on beş saniye dayanmamız lazım. Ne yapıyor ya? Tuttum be. Hadi dayanacağım, dayanacağım, dayanıyorum. Dayandım. Ve ve son maçımızı da galibiyetle bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like at, videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolar gelecek. Bu ilk videomuzdu kanalımızın. Diğer videoda hangi karakterlerle oynamamı istiyorsanız videonun yorumlarına yazın. Allah'a emanet olun.